Evet, emekli deyince aynen ifadesi şudur. Eli nasırlı, ağzı dualı, yüzü nurlu, platin saçlı hanımefendilerdir, beyefendilerdir emekliler. Ülkenin annesidir, babasıdır. Hangi makamda kim görev yapıyorsa yapsın. Bu emeklileri kendi annesi ve babası olarak görecek, anne ve babasına ne saygı gösteriyorsa emeklilere de onu göstermek mecburiyetindedir. Ve emeklinin duasını almayan yarın huzuru mahşerde hesap veremez. Evet, emekliye her türlü yardımı yapan güzel insanlara huzurunuzda eli nasırlı, ağzı dualı, yüzü nurlu, platin saçlı insanların ve aynı zamanda ülkenin onurlu insanlarının selam, sevgi ve saygılarını sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.